Patlayan tekere nasıl yama yapılacak onu göstereceğim. İlk önce gerekli malzemeler on beş anahtar lazım. İki tane veya bir tane fark etmez. Onun dışında yama. Bali varsa iyi olur. Bir de ince zımpara. Çok ince olması gerekiyor. Şambiyere sıkıntı verme, zarar vermesin. Onun dışında da tekerle çıkartmak için bunlar gerekiyor. Öncelikle on beş anahtarları bir açıyoruz. Ben daha önceden herhalde aynen, e, açmıştım. Şunları gevşetelim. Tamam. Şunluk bir işimiz kalmadı. Şöyle falan açalım. Buradan sonra içinden şambirimizi çıkartıyoruz. Buradan. Öncelikle patlayan yeri öğrenmek için pompamız da var. Ee, bunu biraz şişirmemiz gerekiyor. Leğen falan varsa leğenin içinde şişirdikten sonra gezdirirsiniz. Daha kolaylıkla bulabilirsiniz. Ama biz şimdi kolay bir yola deneyeceğiz. Şu anda sesten duyabiliyorsunuz. Patlayan yerimiz burası. Bundan sonra işleme başlamadan önce tekerin havası şey, şambiyenin havasını indirin. İlk önce yapmamız gereken bir tane zımpara. Ufak bir zımpara işimizi görür. İnce olmasına dikkat edin. Çünkü şambiyene çok fazla zarar verebilir.
Zımparalama nedeni ne?
Zımpara da şöyle yapıştırıcının yani yamanın daha iyi tutmasını sağlıyor. Balimizi alıyoruz. Daha açmamışız bile. Oh. Bali biraz fazla geldi. Sonra burayı şöyle çok fazla dökmenize gerek yok. Sadece şeyi kaplasın yeter. Bundan sonrasını yazacağız. Şöyle iyice yayarsanız hafif böyle kuruluk hissi verir zaten. Sonra işlemimize yamayı açarak başlıyoruz. Şöyle iyice açın. Tam üstüne gelecek şekilde ortalayın. Buradan sonra Plastik bir çekiciniz varsa üstüne vurursanız daha iyi olur. Ama böyle imkanlar da var. Hani gerdirerek. Yalnız bu yama güzel değilmiş.
Yamanın iyisi kötüsü mü oluyormuş?
Aynen. Yama işlemi bittikten sonra yine aynı şekilde takıyoruz. İlk önce sibop ucunu takıyoruz. Sonra diğer kısımları.
Evet, yeni yamamızla bisikletimizi güncelledik.
Tamamdır.
Sonunda.
<laughs> Buradan sonra tekerleğimizi az bir şey şişiriyoruz. Çok şişirmeyin. Yoksa ee, V fren olan arkadaşlar sıkıntı çekebilirler. O yüzden az bir miktar. Buradan sonra diyoruz. Evet arkadaşlar, vidalarını sıktıktan sonra tekerleğimizi şişirip bisiklet sürmeye devam edebilirsiniz.